Yamanlar Aile kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün karşımızda Kia E V üç ile beraber bir uzun yol yapacağız. İstanbul'dan çıkıp Tekirdağ'a kadar gideceğiz. Bakalım ne kadar tüketecek. Yolda bize ne gibi konforlar, ne gibi güzellikler sunacak. Bunlarla ilgili size bir bilgilendirme videosu çekmek istedik. Ablamla beraber yola çıkıyoruz şimdi. Hadi bakalım yolda görüşürüz. Şimdi araca bindik. Aracımız bin yüz kilometrelerde. Hala da fabrikasyon bantları sökmekle uğraşıyor ablam. Şimdi aracı bir çalıştıralım. Evet, aracımız start. Bakın yüzde yetmiş dokuz menzil gösteriyor. Yola çıkmaya hazır diyor. Vitesimizi D'ye alalım ve yola çıkalım. Hadi bakalım. dört yüz on altı kilometre maksimum giderim diyor. Minimum, minimumda iki yüz kırk dört kilometre giderim diyor. Hep beraber bakalım.
Bakalım, yolculuk başlasın. Tekirdağ.
Gidiyoruz. Yola çıktık. Hadi bakalım. İstanbul Tekirdağ arası bir yüz yirmi yüz yirmi beş kilometre yol yapacağız. Biz de merakla bekliyoruz. Araç şu anda bin yüz on altı kilometrede. Yani gidiyoruz, yoldayız. Devam. Ve gidiyoruz arkadaşlar, yoldayız. Şöyle arabayı da kendine bıraktık. Şerit takibi çok iyi bu arada. Ben çok beğendim. Amortisör sistemi çok iyi. Böyle ara ara kapaklıyor, kendini şarja alıyor. Bakalım yüz üç kilometre yolumuz var.
Sakin sakin gidiyoruz.
Aynen öyle, yüzde seksenle başladık.
Yolcu olarak çok konforlu bir araç. Ee, hiç hissetmiyorsun. Gürültü yok arabada. Sarsıntı yok. Lastikleri falan yumuşacık. Hiç yolu hissetmiyorsun yolcu olarak. Çok keyifli bir araba bence. Kia yapmış. Yaklaşık bir yirmi gündür falan aracı bir fiil kullanıyoruz. İnanılmaz az bir elektrik sarfiyatı var ve acayip tasarruflu oluyor. Kilometrede yaklaşık bir lira yakıyor. Yani Tekirdağ sanıyorum yüz, yüz, yüz yirmi lira civarı gideceğiz. yüz yirmi beş liraya falan gideceğiz. yüz elli lirayı geçmez yani Tekirdağ'a gitmemiz. Öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz Ahmet Bey?
Ben de aynı fikirdeyim.
Otobüs bileti alsak iki kişiye en az altı yüz lira verecektik. Değil mi?
Doğru.
Bir İstanbul seyahati falan vardır. Metro turizm falan iki yüz elli üç yüz lira adam başı. Biz yaklaşık yüz elli liraya iki kişi konforlu bir şekilde Kia E V üç ile seyahat ediyoruz. Şu anda haritasını görüyorsunuz. Şurada kliması var. Şurada da sürat ve menzille ilgili bilgiler var. Direksiyon oldukça yumuşak. Ben bir bayan sürücü olarak araçtan oldukça memnunum kullanımından.
Bu uzun menzil bu arada arkadaşlar.
yedi yüz yetmiş kilometre ortalama menzili var, evet.
yedi yüz yetmiş kilometre falan. Kış olduğundan dolayı kışın yüzde yirmi civarında tabii ki bu yakıt azalıyor. Yazın daha az yakıyor, daha tasarruflu. Evet arkadaşlar, hiç acımadan gidiyorum. yüz elli yüz altmış. Isıtıcımız da çalışıyor. Hani diyorlar ya, elektrikli araca binenler tetenekli oluyor. Şarj bitti mi, bitecek mi, yetecek mi falan. Gayet güzel bir şekilde şu anda yüz altmışla gidiyorum bak buradan. Buradan. Bu şekilde gidiyoruz. Hadi bakalım, devam. Şu anda öndeki arabaya bağladık. doksan iki kilometreyle onu takip ediyor. Şerit de takibini açtık. Hiçbir şey yapmıyoruz biz. Sadece oturuyoruz. Hiçbir yere de basmıyoruz. Gayet güzel çalışıyor sistem. Elinizi direksiyon tutun dediğimde şöyle dizimle dokunu veriyorum. Oluyor. Akşam güneşi de tam yüzümüze yüzümüze vuruyor.
Az önce enteresan bir şey oldu. Önümüzdeki araba başka bir yöne doğru gitti. O arabasız kaldı. Ve bir panikledi. Şu önümüzde gördüğümüz arabaya yetişti falan. Sonra onun yörüngesine girdi. Hızlandı. Şimdi seksen kilometreyle onun yörüngesinde devam ediyoruz. Eko moddayız. Öyle.
Evet arkadaşlar, İstanbul Tekirdağ yolculuğumuz bitti. Gördüğünüz gibi şarjımız yüzde kırk sekizle tamamladık. yüzde yetmiş dokuz çıkmıştık. Ee, yüzde seksen desek yüzde otuz şarj yedi. yüz yirmi kilometre yol geldik. Gayet tasarruflu bence. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz. Bu tarz videoların gelmesi için yayını beğenip kanalımıza da abone olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.